Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefi halkihi Muhammedin nebiyyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hizne izâ şi'te sehla. Allahümme ec'alna minet tevvabin ve ec'alna minel mutatahhirin ve ec'alna minellezîne la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allahümme ec'alna minel muhlasînel muttakînel veri'înel zâhidînel mukarrabînel râdînel merdiyînel muhibbînel mahbûbînel khâşi'înel khâti'în mütehallikîne bi ahlâkil Kur'an ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kalbin Zümrüt Tepelerinden İhlas konulu makaleyi sizlere arz edeceğim. İhlas, doğru, samimi, katışıksız, dupduru, riyadan uzak olma ve kalbi bulandıracak şeylere karşı kapalı kalma, kapalı yaşama veya gönül saffeti, fikir istikameti içinde Allah'la münasebetlerinde dünyevi garazlardan uzak kalma ve tam bir sadakatle kullukta bulunma şeklinde yorumlanmıştır ki, daha sonra Meşayih-i Kiram'ın onun tarifiyle alakalı söyledikleri sözlerin hemen büyük bir bölümü sunmaya çalıştığımız bu tarif etrafında cereyan etmektedir. İhlas, ferdin ibadat-ı taatinde Cenab-ı Hakk'ın emir, istek ve ihsanlarının dışında her şeye karşı kapanması, abd ve mabud münasebetlerinde sır tutucu olması, yaptığı şeyleri Hakk'ın teftişine arz mülahazasıyla yapması, tabiri değerle vazife ve sorumluluklarını o emrettiği için yerine getirmesi, yerine getirirken de onun hoşnutluğunu hedeflemesi ve onun uhrevi teveccühlerine yönelmesinden ibarettir ki, saflardan saf, sadıkların en önemli vasıflarından biri sayılır. Bu itibarla sadakat bir asıl ve kaynak, ihlas da ondan nebean eden bir mai zülal sayılmıştır.
kırk gün bu mai zülali içen birinin kalbinden lisanına hikmet kanallarının açıldığı ve açılacağı sözleri Lal-ü Güher Söz Sultanı'nın beyanı. Tabii bu kırk gün insanın bedeninde ve ruhunda çok önemli gelişmeler meydana getireceği bir vakit dilimidir. Erbain, tekke ve zaviyelerde, çillehanelerde uzletin en küçüğü erbain. Hoca Efendi'den duymuştum, böyle kırk gece gerçekten teheccüde kalkıp onu ifa eden insan onu bir daha bırakamaz. Ve o gece ibadetinin kırk günün ardında ondan mutlaka bir takım manevi değişiklikler olur demişti. Sadakat, peygamberlik aleminin en birinci vasfı, sıdk yani. İhlas ise en nurani buğdudur. Gerçi peygamberlerin sıfatlarında ihlas sayılmıyor. Ama demek ki sıdk olunca Cenab-ı Hak ihlası da kendisi lütfediyor. Yani ihlaslı olmayan bir peygamber olabilir mi? Başkalarının hayat boyu elde etmek için uğraşıp durdukları ihlasa onlar doğuştan mazhardırlar. Kur'an-ı Kerim Nebi ihlasını anlatma sadedinde innehu kâne muhlasan, şüphesiz o ihlasa erdirilmişti. Ferman-ı Sübhanesiyle bu önemli mazhariyeti ihtar eder. Kur'an'ın seçtiği kelime de isim mef'ul yani. Yapılmış, edilmiş, konulmuş manasında. İhlas nimetini de Cenab-ı Hak Enbiya-i İzam'a, Enbiya-i Kiram'a vermiş. Sadakat ve ihlas, Enbiya-i İzam için hayati birer sıfat oldukları kadar davayı nübüvvetin temsilcileri için de su kadar, hava kadar önemli birer vasıftırlar. Bu iki hususiyeti elde etmek ve bu nurani iki kanatla kanatlanmak onların en ehemmiyetli güç kaynaklarındandır. Birinciler, ihlassız bir adım atamayacaklarına inanırlar. İkinciler de atamayacaklarına inanmalıdırlar.
Yani Nebi yolunu takip eden insanlar içinde ihlas olmazsa olmaz. Üstadımız yirmi birinci lemayı buna tahsis etmiş ve la akal on beş günde bir okunması gerekir buyurmuş yani. Demek ki önemine binaen insan o rotayı hiç kaybetmemesi lazım. İhlas rotasını. O kaybolduğu zaman geriye kalan bütün işler karanlığa gömülüyor. Riyakarlık baş gösteriyor, Allah korusun. Ondan sonra da hizmetin bereketi kalmıyor. Gerçekten de sadakat ve ihlas bir ucu insan gönlünde, diğer ucu Hakk'ın inayet katında öyle bir derinliktir ki, o derinliklere yelken açmış ve o kanatla kanatlanmış bir baba yiğidin takılıp yollarda kaldığı görülmemiştir. Zira onlar Allah tarafından teminat altındadır. Ve Allah çok iş ve çok semereden daha ziyade her işte rızasının gözetilmesine önem verir. Evet, onun nazarında bir dirhem ihlaslı iş batmanlarla halis olmayana müraccahtır. Üstadımızdan naklen bu cümleyi almış Hoca Efendi. İhlas bir kalp amelidir ve Allah da kalbi temayülleri اِنَّ اللّٰهَ لَا يَنْظُرُ اِلَى اَجْسَامِكُمْ وَلَا اِلَى صُوَرِكُمْ وَلَاكِنْ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ. Fehvasınca o sizin suret, şekil ve dış görünüşlerinize değil, kalplerinize ve kalbi temayüllerinize bakar. Buna göre insana değer verir Cenab-ı Hak. Şekil şemail değil. İhlas, Allah tarafından temiz kalplere bahşedilmiş, azları çok eden, sığ şeyleri derinleştiren ve sınırlı ibadat-ı taatı sınırsızlaştıran öyle sihirli bir kredidir ki, insan onunla dünya ve ukba pazarlarında en pahalı nesnelere talip olabilir ve onun sayesinde alemin sürüm sürüm olduğu yerlerde hep elden ele dolaşır. İhlasın bu sırlı gücünden dolayıdır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Ehlis dineke yekfikel kalilu minel ameli ehlisu a'malekum lillahi fe innallâhe la yakbelu minel ameli illa ma halas." Her zaman amellerinizde ihlası gözetin.
Zira Allah sadece amelin halis olanını kabul eder diyerek amellerin ihlas yörüngeli olmasına tembihte bulunur. Biz de söz olarak fiili bir ibadete başlarken Allah rızası için diyoruz, yani niyet ederken namazlara, oruçlara niyet ederken bunu <clears throat> söylüyoruz da söylediğimiz zaman ona şuurumuz taalluk ediyor mu etmiyor mu orası şahıstan şahısa değişiyor tabii. Dilimizden çıkıyor, dökülüyor ağzımızdan rıza ilahi de gerçekten onu iç, içselleştirebiliyor muyuz? Bütün mesele bu. Amel bir cesetse ihlas onda can. Amel bir kanatsa ihlas da diğer kanattır. Ne ceset cansız olabilir ne de tek kanatla bir yere varılabilir. Bayede ihlas der cümle amel. Ta beziret, taat et Rabbi ecel. Çünkü ihlas murg-i taat ra cenah, bi cenahi kü mi peri evci felah. Sana bütün davranışlarında ihlas gerektir. Ta ki Rabbi Ecel senin amelini kabul ede. Zira ihlas taat kuşunun kanadıdır. Siz kanatsız felah semtine nasıl uçabilirsiniz ki? Deyip inleyen Mevlana ne hoş söyler. Bir hoş söz de Beyazid-i Bestami'den. Bütün iç dinamizmimi kullanarak Cenab-ı Hakk'a tam otuz sene ibadet ettim. Sonra gayiptan, ey Bayezid, Cenab-ı Hakk'ın hazineleri ibadetle doludur. Eğer gayen ona ulaşmaksa, Hak kapısında kendini küçük gör ve amelinde ihlaslı ol. Sesini duydum ve tembihini aldım. Subjektif bir şey ama yani Beyazıt-ı Bestami gibi bir veli söylüyorsa bir hakikat payı vardır.
Bazılarına göre ibadat-ı taatte halkın görüp hissetmesinden kaçınmak ihlas. Halk görüp gözettiği şeylerde riya girebilir. Onun görmediği şeylerde ihlas. Bazılarına göre ise halk mülahazasını bütün bütün unutmak. Millet ne der? Ne derse desin. Çok önemli değil. Bazılarına göre de ihlası dahi hatırlamamak. Yani amelim ihlas oluyor mu olmuyor mu? O tabii üçüncü derece bir yükseklik. Evet, bunlara göre ihlas, ameli her türlü mülahazadan uzak bulundurmak ve sürekli murakabe ile maddi manevi bütün hazları unutmaktır. İşin daha doğrusu ihlas, kul ile mabud arasında bir sırdır. Ve bu sırrı Allah sadece sevdiklerinin kalbine koymuştur. Kalbi ihlasa uyanmış bir insanın nazarında methü zem, tazim-u tahkir ve yaptığı işlerle bilinip bilinmemesi, hatta sevap ve mükafat mülahazası katiyen söz konusu değildir. Değildir ve böylelerinin gizli açık her halleri aynı çizgidedir. Allahümme ecalna min ibadikel muhlisinel muhlasin ve salli ve sellim ala kudvetil muhlasin ve alihil muhlisin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Olur hocam.
Ve ahiru davana ve davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.